Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün küçük bebeklerimiz için bir atkı, boyunluk örülüşünü göstermek istiyorum. Bu arka kısmına geliyor. Gayet güzel, sıkı, açılmaz yani. Bu şekilde. Yani ben batik bir iple yaptım ama bebe yünüyle vesaire olabilir. Bir 100 gram ip gitmiyor. Ve kendinize düşünürseniz 100 gram ip gidecektir. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabilmeniz mümkün. Siz her yaşta çocuğa ve kendinize uyarlayabilirsiniz bu şekilde. Daha kalın iplerle de gayet şık ve güzel olacaktır. Bakın bu şekilde. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar, atkımızın yapımına geçmeden önce kullandığım ip böyle bir batik iplerden. Bu nakoyu da kartopuyu da yani kullanabilirsiniz. Hemen hemen ikisi de zaten kalınlıkları aynı oluyor. Veya normal bebe yününden düz renkle de yapabilirsiniz. Şimdi 3 numara şiş ve 2, 2,5 da olabilir, fark etmez. Ayrıca bir şişe ihtiyacımız var. İki ayrı şiş kullanacağız çünkü. Şimdi nasıl yapıyoruz, nasıl başlıyoruz onu görelim. Evet, 3 numara şişimize 3 tane ilmeğimizi atıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben ilmeğimi böyle atıyorum. Şu kısa taraf şöyle baş parmağımda. Buraya bir tane doluyorum. Yani tabii siz nasıl istiyorsanız o şekilde de atın. Ben bu şekilde ilmeğimi attım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. 3 tanesini örelim. 2 ve 3. Şimdi diğer sıramıza dönüyoruz. Bu her başta 45 tane olana kadar her gidiş gelişte bir tane arttırıyoruz. Bakın ben arttırmayı şöyle yapıyorum. Şöyle Geliyor. Hemen bir tanesinin önünden örüyorum. Orada otomatik olarak bir tane artmış oluyor. Bir daha yapayım. Bu şekilde. Hem kenarlar düzgün bir şekilde, yani potluk bolluk yapmadan artmış oluyor. Tabi bildiğiniz farklı arttırma yöntemleriyle de mesela şöyle göstereyim. Yani parmağımıza aldığımız, doladığımız ilmeği bu şekilde de atabiliriz ama böyle yaptığınız zaman sanki biraz kenarlarda böyle bir bolluklar oluşmaya başlıyor. Bu şekilde yaparsanız bakın şişiniz böyle, İp hemen şurada, şişi üzerine koyuyorsunuz. Bu şekilde hemen yanından örmeye devam ediyorsunuz. Dönüyoruz. Tekrar bu şekilde şişimizde 45 ilmek oluncaya kadar haroşa örüyoruz. İpimiz daima önde. Bakın bu şekilde. Şişimiz, ipimiz önde. Şişimizi de ilmeğin ön tarafından geçiriyoruz. Üzerine atıyoruz. Böylelikle haroşa örüyoruz. Yani ters. Bir kere daha. Bakın. Yani şöyle. Sadece ipin üzerine şişinizi koyuyorsunuz. Normal örmeye devam ediyorsunuz. Şöyle bir daha göstereceğim.
Evet arkadaşlar, 45 tane olana kadar bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar bakın 45 tane oldu. <clears throat> Şimdi yapmamız gereken bunları ikiye bölmek. Şişimiz var. Ben burada 2,5 numara çorap şişi kullandım. Normalde 2-2,5 numara şiş yeterli olacak. Şimdi ne yapacağım? Bir tane de böyle, hatta daha da büyük olabilir. Çengelli iğnemiz olsun. Şimdi bunu iki şişte örmemiz biraz zor olur. Yani şiş arkada kalırsa zaten örülmesi biraz zor olabilir. O yüzden bunu çengelli iğneye geçireceğim yarısını. Yarısını da şişte bırakacağım. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Birinci ilmeğimi şişime alıyorum. Şu arkadan gelen diğer ilmeğimi çengelli iğneye geçiriyorum. Birini şişe, birini çengelli iğneye. Birini şişe, diğerini çengelli iğneye. Bu şekilde. Biraz bu durum tabi sıkıntılı olabiliyor. Ama yapacak da fazla bir şey yok. Bu şekilde bunları ikiye ayırıyoruz hanımlar. Birini şişe, birini çengelli iğneye. Bunları bu şekilde alalım. Şimdi arkadaşlar ayırdık ilmekleri. Arkadan da iğneyi kapattım. Şimdi sizdeki normal şişse, benimki çorap şişi şu an. İki tarafı da açık örebiliyorum. Fakat değilse sizdeki ne yapın? Bu taraftaki ilmekleri yani şu şekilde buradan diğer şişinize aktarın ki şuradaki ipe ulaşabilirsiniz. Şimdi ben o işlemi yapmıyorum. Ne yapıyorum? Direkt örgüye geçiyorum. Bir ters bir düz örüyoruz arkadaşlar. Şişimdeki ilmekleri.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi buradaki ilmeklerim biraz bozuk gibi görünüyor. Fakat daha sonra diğer tarafa geçtiğimde ilmekleri çektirme yaptığım zaman o taraf tekrar gayet <clears throat> güzel görünecek. Buradaki lastiğimi yaklaşık bir <clears throat> 3 parmak kadar yapacağım. Şimdi ben size <clears throat> ölçeceğim oradaki. Sanırım 4,5 santim falandı. Bunu da ölçeyim. Santim olarak da vereyim. Ona göre yapın. Evet, sıramızın sonuna geldik. Evet. Bunu bu şekilde küçülttük. Şimdi şuradan ölçelim. Evet, 4,5 santim. Şöyle baktığımızda 3 parmak. Metreniz yoksa da parmağınızla ölçebilirsiniz. Şimdi bunu bir ters bir düz, dediğim gibi bir 3 parmak olana dek örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle 3 parmak kadar ördükten sonra şimdi <clears throat> şu çengel iğnemizi biraz şöyle hafiften çektiriyoruz şu ilmeklerimizi. Sonrasında diğer şişimize bunları geçiriyoruz teker teker.
Şimdi bir üstteki ilmeklerimi çengelli iğneye geçireceğim. Bu şekilde. Evet. Burada geçirdim. Şimdi buradaki ilmeklerimi buna geçiriyorum. Bir daha bu taraftan, neyse kafanızı karıştırmayayım, bu taraftan alayım yine. <clears throat> Bu şekilde. Buraya geçirdikten sonra bu altta kalan ilmeklerimizi de bu boya getiriyoruz. Sonrasında yine onları bir şişte toplayacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu şekilde bunu koparttım. Şuraya ilmeğimi bağlıyorum ve bunları da bir ters bir düz olarak şu boyuta getiriyorum arkadaşlar. <clears throat> Şuradan ilmeğimi, ipimi geçirdim. Şöyle bir düğüm attım ve yine buradan bir ters bir düz olarak örüyorum. <clears throat> Aynı boya gelene kadar. Şimdi bunu da <clears throat> aynı boya getirdik gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi yapacağımız şey tekrar bunu buradan şişe geçirmek. İlmeklerimizi şişimize geçiriyoruz.
Evet, şimdi bütün ilmeklerimizi tek şişte birleştiriyoruz. Bakın ikisi de bu şekilde. Şimdi haroşamıza devam edeceğiz. Şu bölüme geçiyoruz. Şimdi bir bu şişimizden, bir arkadaki şişimizden, bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Bu şekilde tekrar 45 ilmeğe çıkmış olacağız. Zor gibi görünüyor olabilir arkadaşlar ama inanın hiçbir zorluğu yok. Biraz uğraştırıyor sadece, onu diyebilirim. İstedikten sonra hiçbir şeyi yapmamanız diye bir şey söz konusu değil. Yeter ki isteyin. Neredeyse geldik. Şimdi tekrar 3 numaralı şişimizle devam ediyoruz. Evet. Bakın geçirdik.
Şimdi dümdüz, yani dümdüz derken hiçbir işlem yapmadan haroşa örerek istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Sadece haroşa yapıyoruz bu şekilde. Ben bir 30 santim kadar ördüm. Siz tabi bebeğinizin boğaz ölçüsünü artık ne kadar istiyorsanız ona göre örün. Ondan sonra da diğer uçtaki şu kalbimizi yapacağız. Şimdi devam edelim örmeye. Evet arkadaşlar, şimdi bir 40 santim ördüm ben bu şekilde. Dediğim gibi ölçüsünü siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yetişkinler için de bir 50 santim yeterli olur sanırım. Bu şekilde yaptım haroşo. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi buraya da şu lastik kısmını yapacağız. Tabii orası böyle iki katlı olmayacak. Normal tek olacak. Onun için de şimdi ne yapıyoruz? İlmek sayılarını bu defa buradan azaltarak yarıya düşürüyoruz. Şimdi lastik olacağı için çift çift öreceğiz. Çift örerken de bir ters bir düz yapacağız. Şimdi mesela şu ikisini birlikte alıyorum. Ters örüyorum bir tane. Şimdi düz öreceğiz. İkisini birlikte. Tekrar ters örüyorum ikisini birlikte. Tekrar düz. İkisini birlikte. Bir ters bir düz. İki ilmek iki ilmek birlikte örerek ilmek sayımızı bu şekilde yarıya düşürüyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Bakın. Evet. Şimdi burayı biliyorsunuz 2-2,5 numara şişle örmüştüm. Tekrar buraya geçerken yine o şişe dönüş yaptım. Fakat elinizde yoksa çok da sorun değil. Yine şu ördüğünüz şişle de örebilirsiniz. Ben biraz daha sıkı dursun istediğim için şiş numarasını küçülttüm. Yani yoksa da sıkıntı değil. Aynı şekilde aynı ördüğünüz şişle de devam edebilirsiniz ona. Şimdi evet, sıramızın sonuna geliyoruz.
Şimdi yapmamız gereken tersin üstüne ters, düzün üstüne düz olarak 3 parmak örmüştük. Yine o şekilde 3 parmak lastik örelim arkadaşlar. Evet, burayı da 3 parmak kadar ördük. Şimdi burayı arttırma kısmına geldik. Ne yapıyoruz? Bu tekrar 3 numara şişimizi alıyoruz. Baştan bir ilmeğimi ördüm. Ve bu haroşa olacağı için haroşa devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şu tam ortasından batıyorum. Bir tane örüyorum. Sonrasında diğer ilmeğimi kendisini örüyorum. Bakın şöyle içinden şu şekilde bir altından yani şişimi geçiriyorum, örüyorum. Sonra hiç şey yapmadan, şuradan bırakmadan ipimi, ilmeğimi tekrar bu ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra çıkarıyorum. Bakın tekrar göstereyim. Bu şekilde içine girdim. Bir tane ördüm. Sonrasında diğer ilmeğimi ördüm. Bir altından yani ilmeğin bir alt bölümüne batıyoruz. Bir tane örüyoruz. Sonra ilmeğin kendisini örüyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi çiftlemiş oluyoruz arkadaşlar. Sonrasında da bir diğerinin tersini yapacağız. Orada arttırmıştık. Burada eksiltmeye gideceğiz.
Evet, ilmeklerimizi çiftledik. Şimdi dönüyoruz. Diğer şişimi de alayım. Şimdi de tam tersi işlemi uyguluyoruz. Her sırada bir tane kesiyoruz. Bir tane haroşa olarak kestik. Yani çift ördük. <clears throat> Şimdi sıramızın sonuna gidiyoruz. Diğer başta tekrar bir tane keserek örmeye devam ediyoruz. Her sırada başlarken bir tane azaltmış oluyoruz. Buradaki kalbi de örerek sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, sıramızın sonuna az kaldı. Bu şekilde ilmeklerimizi birer birer arttırarak en uca kadar geliyoruz. Şimdi bakın, bir daha bu tarafa dönerken ne yapıyorum? İkisini birlikte örüyorum. Haroşa olarak devam ediyorum. Yine öbür başa geldiğimde aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, küçülte küçülte geldik. 3 ilmek kaldı. Bu üçünü de birlikte kesebiliriz ya da tek tek de kesebiliriz. Şu şekilde. Evet. Da kestik ve bitirdik. Şuradan keselim ve bitirelim bunu da bu şekilde. Şu ipimizi de şöyle bir tığ yardımıyla aralarda kaybedelim. Bu şekilde. Diğer atkımızda oluşan ipleri de böyle bir tığ yardımıyla kaybedebiliriz arkadaşlar. Şöyle şimdi keselim bunu. Artık gözükmeyecek. Şimdi şu şekilde Buradan geçiriyoruz ve atkımız hazır oluyor. Bebeğimiz için gayet güzel. Bunu kendinize de uyarlayabilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bitti ve kullanıma hazır. Şu kısmı arkaya geliyor. Bayanlar mesela bizler kullanırken bunu ön tarafa da getirebiliriz. Fular gibi. Gayet de güzel. Evet. Kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.